Merhaba arkadaşlar, Mekatronikçi İsagi kanalına hoş geldiniz. Ben Erdoğan. Evet arkadaşlar, uzun bir yolun ardından sonra e, on birinci videomuza kadar geldik. E, buraya kadar destekleyen arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Bu işte bayağı ilerledik. E, bu videodan sonra tekrar bir videomuz daha var. on ikinci video olarak. Ondan sonra biraz daha e, kontrol, otomasyon, kumanda, P L C tarzı videoları çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar biraz da. O tarz videoları atacağım. Şimdi temel elektronik videoları bu, buraya kadardı. Bundan sonraki videoya kadar. Zaten bu bizim en uzun videomuz olacak arkadaşlar şu anlık. Tahminimce. İsterseniz çok uzatmadan on birinci videomuza geçelim arkadaşlar. Elektrik akımı. Elektrik akımı elektrik yüklerinin bir iletkeninden belirli bir yönde hareket etmesiyle oluşan fiziksel bir olaydır. Bu yüklerin hareketi genellikle serbest elektronlar aracılığıyla gerçekleşir. Elektrik akımının birimi amperdir. Büyük A ile ölçülür. Elektrik akımının oluşabilmesi için bir gerilim farkı voltaj gereklidir. Bu gerilim farkı yükleri hareket ettiren güçtür ve genellikle bir enerji kaynağının, örneğin, örneğin pil veya jeneratörden sağlanır. Elektrik akımı iletken bir madde, genellikle bakır veya alüminyum gibi üzerinden akar ve devreyi tamamlar. Akım türlerini zaten anlatmıştık arkadaşlar az çok ama yine değineceğim. D C akım arkadaşlar doğru akımdır. Hiçbir değişim gözlenmez. Geçen zaman içinde hiçbir şekilde e, dalgalanma yapmaz. Direkt düz bir şekilde gider. Direkt D, D'yi zaten doğru akımı, D C akımı, D C akımın D'sini direkt doğru akım olarak kodlayabilirsiniz arkadaşlar. Bir de A C akım var arkadaşlar. A C akımı zaten e, A'sını A C olarak, yani dalgalanma olarak osiloskopta dalgalanma, dalgalanmalar yaparak farklılık oluşturur arkadaşlar. Bunu da böyle kodlamanızı söylemiştim önceki videolarda. A C akımı da böyle kodluyoruz arkadaşlar. Elektrik akım bileşenleri. Alternans. Bir sinüs dalgasının sıfırdan başlayıp tekrar sıfır olmasını alternans denir arkadaşlar. Pozitif veya pozitif ve negatif olarak olmak üzere iki alternans vardır. Grafikte bir sinüs dalgasının yarısı pozitif veya negatif bir alternansı temsil eder. Evet arkadaşlar, burada anlatmak istediği şu, şu bu alternanstır arkadaşlar. Alternans gördüğünüz üzere sıfırdan çıkmış, e, pozitif tarafta belli bir yüksel yüksekliğe kadar çıkmış ve en sonunda tekrar sıfıra inmiş. Sıfırdan da geri eksiye geçmiş ve eksiden de tekrar sıfıra geçmiş arkadaşlar.
Cycle. Bir pozitif ve bir negatif alternanstan oluşan sinüs dalgasına cycle denir. Grafikte bir tam sinüs dalgası pozitif ve negatif alternanstan birleşim bir cycle, bir cycle'ı temsil eder. Evet arkadaşlar, burada da sıfırdan başlamış ama şöyle dediği gibi buradan gelmiş, en tepeye kadar gitmiş, sonra tekrardan negatife gitmiş ve oradan da tekrar tamamlamış ve sıfıra gelmiş. Bu bir cycle'dır arkadaşlar. Burada gösterdiği gibi şu kaya kat ettiği mesafeyi cycle diyoruz. Evet, periyot. Bir cycle'ın oluşması için geçen zamana periyot denir arkadaşlar. T ile büyük T ile gösterilir. Birimi saniyedir. Grafikte bir cycle'ın tamamlanması, tamamlanması için geçen yatay mesafe zaman ekseninde periyodu temsil eder. Evet arkadaşlar, orada gösterdiği olay da o cycle oluşması için şuradaki sürenin geçmesi lazım zaman üzerinde. Frekans. Bir saniyede tekrarlanan cycle sayısına frekans denir. F ile gösterilir. Birimi hertz'tir. Frekans ile periyot arasında şu ikili ilişki vardır. bir eşittir. Yo pardon. F eşittir bir bölü T. Grafikte bir saniyede kaç tane tam sinüs dalgası cycle tekrarlandı, tekrarlandığını frekansı temsil eder. Burada gösterdiği gibi arkadaşlar bir saniyedeki devir sayısı demiş. Burada iki cycle. iki frekans var arkadaşlar. Çünkü iki tane tamamlanmış. iki frekansı yani. Ani değer. A C akımın herhangi bir anda aldığı değere ani değer denir arkadaşlar. I ile gösterilir. Ani değerimiz şu oluyor arkadaşlar. Şu tabloda gösterildiği üzere. Maksimum değer. A C akımın alternans boyunca alabileceği en yüksek değeri maksimum değer denir. I, I M ile gösterilir. Tepeden tepeye değerin I T T yarısıdır. Yani şurada gösterdiği gibi arkadaşlar. Orta, ortalama değer. Ha, pardon arkadaşlar. Bakayım, evet. Evet arkadaşlar, teknik bir aksaklıktan dolayı e, videoyu burada kestim. Buradan tekrar başlattım. Evet arkadaşlar. beş. Ani değer. A C akımın herhangi bir anda aldığı değere ani değer denir arkadaşlar. Şu fotoğrafta gösterildiği gibi arkadaşlar ani değer bir anda ani bir değer alıyor arkadaşlar. Maksimum değer. A C akımın alternans boyunca alabileceği en yüksek değere maksimum değer denir. Tepe I M tepeye doğru gösterilir. Tepeden tepeye doğru I T T yarısıdır.
Yani şu fotoğrafta gösterildiği gibi arkadaşlar, maksimum değeri şurası ve şurası. Ortalama değer e, A C akımın bir periyotta aldığı değerlerin aritmetik ortalamasına ortalama değer denir. I orta ile gösterilir. Maksimum değerin sıfır virgül altı yüz otuz altı katıdır. Yani şu fotoğraf arkadaşlar, ortalama değer dediği. Etkin değer. A C gerilimin bir alıcı üzerindeki eşit iş yapan D C karşılığına sahip değer. Değere etkin, efektif değer denir. Ölçü aletlerinde ölçülen değerdir. I F virgül I et, etkin veya I ile gösterilir. Maksimum değeri sıfır virgül yedi yüz yedidir. Katıdır daha doğrusu. Onu da şu şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Şu fotoğrafta olduğu gibi. Evet arkadaşlar, o bölüm buraya kadardı. Şimdi amper çeşitleri. Pens ampermetreler. Çalışma prensibi akımı iletkeni çevreleyen manyetik alanı ölçerek belirlerler. İletkeni kesmeye veya devreyi açmaya gerek kalmadan akım ölçümü yapabilirler. Özellikleri güvenli ve kullanışlıdır arkadaşlar. Yüksek akımları ölçebilir. A C ve D C, A C ve D C akımı ölçü, ölçümü yapabilen modelleri vardır. Kullanım alanları: elektrik tesisatlarında, endüstriyel bakım, bakımda ve otomotiv sektöründe kullanılırlar. Akım trafosu. Akım, yüksek akımları güvenlik, güvenli ve ölçülebilir seviyeleri düşüren bir tür transformatördür. Birincil primer akımı ikincil sekonder akımı dönüştürül, dönüştürerek ölçüm cihazlarını ve koruma rölelerini yüksek akımdan ve zarar görmesin, akımdan zarar görmesini önler. Örneğin yüz bölü beş oranlı bir akım trafosu birincil tarafta yüz amper akarken ikinci tarafta beş amper akım türetir. Pano tipi ampermetreler, elektrik panolarına monte edilmek üzere tasarlanmış akım ölçüm cihazlarıdır. Endüstriyel tesisler, enerji dağıtımı sistemleri ve büyük ölçekli elektrik tesisatlarında yaygın olarak kullanılırlar. Gerilim ölçme. Bir elektrik devresinde iki nokta arasında bulunan potansiyel farka gerilim denir. V ya da U harfiyle gösterilir. Birimi volttur. Voltmetre ile ölçülür. Voltmetre çeşitleri. Elektrik devresinde gerilim ölçmeye yarayan ölçü aletine voltmetre denir. Voltmetreler V harfiyle gösterilir. Devreye paralel olarak bağlanırlar. İç dirençleri yüksektir. A C ve D C gerilim ölçen analog dijital voltmetre çeşitleri vardır. Bu volt, voltmetreler taşınabilir ve ya da pano tipi olabilirler. Avometre ile ölçme.
Akım, gerilim ve direnç ölçebilen ölçü aletine avometre denir. Avometrelerle hangi büyüklük ölçülecekse cihaz ona uygun kademeye getirilmelidir. Devreyi ölçeceği duruma uygun olarak bağlanırlar. Akım ölçümü için seri, gerilim ölçümü için paralel, direnç ölçümü için enerji altında olmayan olmadan paralel bağlanarak ölçüm yapılır. A C ve D C gerilim ölçen analog dijital avometre çeşitleri vardır. Güç ölçme. Elektrik enerjisinin birim zamanda yaptığı işe güç denir. P harfiyle ifade edilir. Birimi watt'tır. Wattmetre ile ölçülür. P eşittir U çarpı I formülü ile hesaplanır. Burada bir tane de sorumuz varmış. iki yüz otuz volt gerilimle çalışan bir ampul sıfır virgül beş A akım ile amper akım ile akım çekiyorsa bu ampulün gücü kaç watt'tır? Bunu hemen bir örneğimiz varmış. Bunu hemen bir hesaplayalım. Şimdi arkadaşlar iki yüz otuz çarpı da şöyle x yapalım. sıfır virgül beş. Evet arkadaşlar, zaten yarısını aldığımız için aynı bu ikiyi almak gibi eğer birin yarısını istiyorsa sizden çarpmasını sayının yarısını alacağız. Yani bu yüz on beş watt'tır arkadaşlar. Bu kadar basit. İş ölçme. Elektrik enerjisinin zamanla kullanımına iş denir. W harfiyle ifade edilir. Birimi watt saattir. Sayıcı ile ölçülür. E, watt eşittir U çarpı I çarpı T veya e, watt eşittir P çarpı T formülüyle hesaplanır. Frekans ölçme. Bir saniyede tekrarlanan cycle sayısına frekans denir. F harfiyle F harfiyle ifade edilir. Birimi hertz'tir. Frekans metre ile ölçülür. Dünya genelinde ülkelerin kullandığı A C enerjisinin frekansı elli Hertz altmış Hertz'tir arasındaymış. Ülkemizde bu frekans değeri elli Hertz'dir. D C akımın yönü değişmediği için cycle oluşmaz ve frekans sıfırdır. Evet, burada tekrardan bir sorumuz var. Bir elektrik devresinde bir saniyede elli tane cycle döngü oluşuyorsa bu devrenin frekansı kaç hertz'tir? Evet arkadaşlar, bunu hesaplamak için şöyle hemen. Bunu zaten ben önceden değinmiştim. F eşittir. Şöyle F eşittir. Döngü vardı. Direkt döngü, döngü bölü zaman. Yani şurası T, şurası da cycle'ın S'sini yazabiliriz. F bölü S T yani. Tam olarak. Şimdi F'yi istiyoruz. Hertz'i bulmak için şimdi bir çarpı yo bölü pardon elli yapıyoruz arkadaşlar.
Ve elli hertz buluyoruz arkadaşlar. elli Hz bulduk arkadaşlar. Bu kadar basit. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bu gelişmemiz açısından önemli. Ayrıca yorumlarda e, eksiklerim olduysa ya da beğendiğiniz kısımlar olduysa belirtirseniz sevinirim. E, sağlıkçı akla kalın, seviniyor, seviliyorsunuz.
Get it poppin', play.